Bak senin araban burada bak. Evet. He? Asma ya. Seninkinin aynısı işte. He, biliyorum, haberim var. Hayırlı olsun, sana da hayırlı olsun. Allah razı olsun. Musa'ya göz kulak ol. Sana emanet abi. Yapacak bir şey yok madem öyleyse. <laughs>
Ağaç baş, yaş gibi işten geçmiş artık.
Anladım. Neyse, sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. O adam fotoğrafçı. O yüzden. <laughs> Tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Seviyorum kardeşleri.